Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle kurabiye yapıyoruz. Ben öncelikle kabımızı koyalım. Malzemelerimiz 1 çay bardağı yağ, 1 ölçüm kabı süt, 1 çay bardağı un, 1 tane yumurta ve şeker. Bir de mor olması için 1 kaşık pancar suyu. Başlayalım. Önce yumurtamızı kıralım. Tamam. Yumurtamızı kırdık. Şimdi çöplerini çöpe atalım. Evet. Çöpler çöpte. Her şey yerli yerinde olmalı. Mutfaktaysak çok temiz olmalıyız arkadaşlar. Yumurta, ardından da şekerimizi katıyoruz. Şimdi bunları güzelce bir çırpalım. Evet, böyle beyaz bir kıvam aldıktan sonra şimdi sıvılara geldi sıra. Yağımızı atıyoruz. Sütümüzü de katıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Hafif sarımtırak bir beyaz olması lazım. Bunun gibi. Şimdi pancar suyumuzu katıyoruz. Şöyle pembe bir kıvam alıyor. Bu kaldıkça morlaşacak. Kaldıkça morlaşacak. Evet. Son olarak karbonat, vanilya ve unumuzu atıyoruz. İsteyen kaşıkla karıştırsın, isteyen eliyle karıştırsın. Ben elimle karıştırmayı tercih ediyorum. Evet. Böyle yoğuruyoruz. Evet, yoğurduk hamurumuzu. Dediğim gibi kaldıkça böyle koyu bir mor haline alır zaten. Şimdi arkadaşlar ben buraları temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle çöpümüz.
Şöyle. Şimdi evet arkadaşlar hamurumuza geçelim. Arkadaşlar bulaşıkları bir kenara bırakın. En sonunda onları yıkayacaksınız. Şöyle bütün yaptığınız bulaşıkları kenara bırakın. Onları da en son yıkarsınız. Evet. Şimdi arkadaşlar hamurumuz hazır. Şimdi onu <clears throat> alıp çıkarabildiğiniz kadar çıkarın arkadaşlar. Evet. Bu da şu anda bir bulaşık sayılıyor ve onu kenara koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kirleri uzaklaştıralım. Şimdi hamurumuza şekil verelim. Evet, benim şöyle böyle böyle kalıplarım var. Şöyle de bir aletim var. Böyle böyle yuvarlak yuvarlak şekiller çıkarabiliyoruz. Şimdi bunları bir kenara alalım. Öncelikle hamurumuzu yuvarlıyoruz. Evet, işte böyle. Böyle bir yuvarlak modelini alıyor. Şimdi biz bunu oklava ile yoğuruyoruz. Şöyle. Evet. Şöyle arada sırada şöyle yer değiştirerek. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi arkadaşlar burası şimdi şöyle, arkası böyle, önü böyle. Şimdi biz buradan hangi şeyi çıkarsak? Diyelim ki yuvarlak yapalım. Şöyle bastırmanız yeterli zaten. O kendisi çıkıyor. Arkadaşlar böyle bir kurabiye yapabilirsiniz. Evet, böyle ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaparken bir tanesi vefat etti. İçinde kaldı bunun. <laughs> Şöyle mezar yapalım ona bir parça.
Rahmetli kendiyle oynanmasını çok severdi. Evet. Böyle bir mezar yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir parçası böyle oldu. Şimdi bunu böyle açıyoruz. Ben bunları çıkartıp geliyorum. Evet. Şöyle göstereyim. Hamurumuzun son hali böyle. Rahmetli olmasın, o da böyle hayatına devam etsin hamurun bir parçası olarak. Onu tekrar yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle minik minik lopik lopik hamurlarımız oldu. Bunları bir yana koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar şöyle ayırma yaptım. Şimdi bunu açıyorum ben. Evet, böyle bir hamurumuz oldu. Şimdi bence ne yapsak? Hadi bakalım bir tane çiçekli yapalım. Değil mi? Çıkaralım. Kelebekli yapalım. Çıkaralım. Ayıcıklı yapalım bir tane de, çok tatlı duruyor. Evet. Bunu da çıkardık. Şimdi bir tane de deniz anası şeklini çıkaralım. Evet. Şimdi bunları böyle buraya koyalım. Hamurumuzu da şöyle bir kenara koyalım. Evet, şöyle oklavayla bıktık. Bir bıktık yapayım, bıdıdık. Bıdıdık. Böyle tabak şeklini alacak şekilde arkadaşlar. Bir tane daha bıdıdık yapayım. Hoppa bıdıdık. Bir tabak daha. Hoppa bir tane daha bıdıdık. Hadi bir tane daha bıdıdık. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Sonra da yaptım arkadaşlar. Sonradan böyle bir tane bu oklavayla yapıyoruz.
Evet. Bıdıdık. Hadi bir tane daha bıdıdık. Bıdıdık bıdıdık bıdıdık. Bıdıdık dık dıdıdık. Ben yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Bıdıdıklarıma bakar mısınız? Ne kadar güzel bıdıdıklar. Yavru bıdıdıklar. Arkadaşlar ocağımı çıkardım. Ve ne yapıyorum? Tabii ki de kurabiyelere pişiriyorum arkadaşlar. Ama minik kurabiyeleri pişiriyorum. Şimdi minik kurabiyeleri hoppala. Şöyle tavamızı koyalım. Ocağımıza arkadaşlar şöyle minik kurabiyelerimizi koymaya başlayalım arkadaşlar. Hadi minik kurabiyeler tavaya girin. Tavaya girin minik kurabiyeler. Sizleri çok seviyorum. Çok lezzetlisiniz. Evet, minik kurabiyelerimizle bekliyoruz arkadaşlar. Pişmesini bekliyoruz ve kapatalım. Tabii ki de şimdi ne yapıyoruz? Hemen fırınımızı açıyoruz. Bu sefer de büyük kurabiyelerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Büyük kurabiyelerimiz için bir tane kap gerekli. Kabımızı alıyoruz. Kabımızı alıyoruz. Büyük kurabiyelerimizi koyuyoruz. Bu sefer büyük kurabiyeler arkadaşlar. Mini kurabiye değiller onlar. Çiçek, deniz anası, kelebek, ayıcık derken hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Fırınımız da pişti arkadaşlar. Şimdi afiyetle yiyebiliriz. Afiyet olsun size. Hadi yiyelim. Hadi yiyelim hepsini arkadaşlar. Hapur hapur. Önce tabağa koyalım. Şöyle tavayla. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. <laughs> Evet. Hapur hapur yiyelim. Arkadaşlar bal gibi. Bal gibi. Var ya. Nyam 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 nyam. Hem sağlıklı hem bal gibi. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bulaşıkları yıkıyoruz. Yıkayalım arkadaşlar. Bulaşıkları yıkadıktan sonra düz değil de ters koymanız gerekiyor. Çünkü işte tam da böyle. Çünkü eğer böyle koyarsanız şey olur. İçindeki su kalır, öyle dökülmez. Buharlaşması da kaç gün sürer Allah bilir. Arkadaşlar evet şöyle bıdıdık bıdıdık yıkıyoruz ölçü kabımızı da. Yıkayalım, yıkayalım, yıkayalım. Durulayalım, durulayalım, yıkayalım. Arkadaşlar bulaşıklarımızı güzelce yıkayalım. Temizlik çok önemli. Temizlik erdemdir. Arkadaşlar evet. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Goodbye. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Ve like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.